Hanımların dikkatine! Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Selamlar. Şimdi arkadaşlar bugün konseptimiz gördüğünüz gibi WSOT. Davetiyemizi aldık. Takımımızı kurduk. WSOT'la ilgili biraz da sizlere bilgi vermek istiyorum. Aynı zamanda biraz da marketle ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Ama öncesinde WSOT'tan bahsedeceğim. Ondan sonrasında market yorumlarımıza sonrasında geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar WSOT dünyanın en büyük trade yarışması. 8 milyon dolarlık bir ödül havuzuna sahip. Tabi ödül havuzu sistemini bildiğinizi düşünüyorum ama tekrardan anlatayım. Örnek veriyorum, başlangıçta belli bir ödül havuzu var, 1 milyon dolar. İşte diyelim ki 1000 kullanıcı ulaştığında ödül havuzu genişliyor, 2 milyon dolar oluyor gibi. Totalde 8 milyon dolara ulaşan bir ödül havuzundan bahsediyoruz ki bu ödül de dünyanın en büyük trade ödülü. Tamamen çekilebilir USDT olarak dağıtılıyor. O sebeple ve verdiği tutar çok yüksek. Ekstra olarak Lamborghini, ekstra olarak Rolex saatlerinin de verildiği dünyanın en büyük trade yarışmasından bahsediyoruz. O yüzden buna katılımımız önemli. Kayıtlar açıldı. Yaklaşık 24 günlük bir kayıt süreci olacak. Ama ilk 3 günde kayıt olmanın sizler açısından çok büyük bir avantajı var. Bununla ilgili de sizlere bahsedeceğim. Birazcık bilgilendirme yapalım WSOT'la ilgili sizleri. Şimdi arkadaşlar diyelim ki erken kayıt oldunuz. Şu an erken kayıt dönemindeyiz. Bugün, yarın ve çarşamba gününe kadar 3 günlük bir erken kayıt sürecimiz var. 72 saatlik. Bu 72 saat içerisinde siz yarışmaya kaydolursanız sizlere 50 dolar trade ödülü veriyor Bitcoin cinsinden. Yani bu parayla siz trade atabilirsiniz. Bu parayla fee'leriniz karşılanabilir. Bu para sizin kaybınızdan düşer. Ama ettiğiniz kar sizindir. 50 dolarlık bir trade ödülü veriyor. O yüzden erken kayıtın sizler açısından çok büyük bir avantajı var. O yüzden yarışmaya katılacaksanız benden size tavsiye, erkenden kayıt olmayı unutmayın. Ekstra olarak 5000 dolar ve üzeri yatırma yapıldığı zaman sizlere ekstra yatırma ödülleri veriyor. O yüzden yani başka borsaları kullanıyorsanız ve bakiyeniz 5000 doların üstüyse özellikle bu yarışma sürecinde Bybit'te bunu tutmanız sizlere ödül olması açısından faydalı olacaktır. Sonuçta diğer borsalarda işlem aldığınız zaman sizlere herhangi bir ödül gelmiyor. Herhangi bir para vermiyor. Yine de aynı işlem alıyorsunuz. Burada size bir ödül veriyorsa, belli bir para veriyorsa ve dünyanın en büyük trade yarışması varsa bu süreçte bence Bybit'te olmak şu an çok avantajlı. Niye? Zaten burada çok büyük bir 8 milyon dolar ödül olduğu için hacim dönecek. Belki yarışma dönemlerinde zaten Bybit piyasada en yüksek hacim yapılan borsalardan başında geliyor. Normalde de top 3'te olmasına rağmen bu yarışma dönemlerinde bazen biri zorlayabiliyor. Yani o yüzden hacmin döndüğü borsada yer almanız bu yarışma sürecinde özellikle sizler için avantajlı olacaktır.
Ekstra olarak bu dönemde siz Bybit'e yeni kayıt olursanız size WSOT NFT'lerinden verecek. Bunlar da belki para eder, belki para kazanırsınız. O yüzden bence sizler için avantajlı olacak bir süreç. Ekstra olarak arkadaşlar bu biz takım olarak giriyoruz yarışmaya ama tabii bireysel yarışma boyutu da var. Takımların ödülü 6 milyon dolarlık bir ödül var. Diğer 2 milyon ise işte diğer taraflarda bölüşülecek. Ama asıl ödül takım ödülü. O yüzden yani Barbarians takımına gelmeniz sizler için de avantajlı olur. Çünkü Türkiye'nin en büyük takımı şu an bizleriz yarışmada. Ve en büyük takım da biz olduğumuz için kazanma ihtimali artıyor. Çünkü bu yarışma stillerinde ilk 10 PNL baz alınır genelde. İlk 10 PNL kişide 15 kişinin 10 kişisi mi yoksa örnek veriyorum 200 kişinin 10 kişisi mi? O sebeple çok kullanıcılı takıma girdiğiniz zaman takımın kazanma potansiyeli artar. Türkiye'de de biz şu an bu konuda en avantajlı takımız. Ekstra olarak copy trade tarafında da ödüller var ama biz öyle bir tarafa katılmıyoruz. Ayrıca arena çekilişi diye bir seçenek var arkadaşlar. Burada sizlere 24 Temmuz'dan 17 Ağustos'a kadar her gün 5 tane görev tamamlamanız isteniyor. Ve burada sizlere 1000 dolarlık ödüllere kadar çekilişler veriyor. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hacim yapıyorsunuz. Orada size basit görevler veriyor. Basit görevlerin karşılığında çekiliş hakkı sunuyor. Bu çekilişten Rolex çıkabiliyor. Bu çekilişten 1000 dolara kadar dolar cinsinden ödül çıkabiliyor. O yüzden bence de çok avantajlı. Ekstra olarak arkadaşlar davet yarışı var. Yani insanları buraya davet ettiğiniz zaman arkadaşlarınızı sizlere belli bir ödül verebiliyor. Ama çok yani yarışmanın içerisinde bu ödül küçük kalmış bir ödül diyebiliriz. Ekstra olarak az önceden bahsettiğim Lamborghini ve Rolex'lerden bahsediyor. Canlı etkinlikte arkadaşlar bunlar 24 Ağustos günü hediyeler verilecek. Bu arada güzel saat, güzel bir model vereceklermiş. Şu an baktığımda görüyorum. Lider kayıtlarımızı yaptık arkadaşlar biz. Takımımız kuruldu. Resmi kayıtımız yapıldı. Geç kayıt tarafını yani bence paranız varsa o tarafa kalmayın. Öncesinde halledin. Çünkü öncesinde hallettiğinizde bahsettiğim 50 dolarlık bir ekstra ödül olmuş olacak. Şu an zaten tanıtım sürecindeyiz, kayıt sürecindeyiz. Yani bu dönemde bence girmeniz çok önemli. Bakın arkadaşlar burada da ödülün nasıl dağılacağından bahsediyor. Birinci takımın alacağı ödül 1.8 milyon dolar. Yani bence çok güzel bir ödül. Umarım bu yarışmada başarılı olabiliriz. Geçen sene katıldığımızda Türkiye birinciliğini uzun süre elimizde tutmuştuk. Ardından son gün bir kamikaze <laughs> denemesiyle birinciliği verip ikinci olmuştuk.
Dünya tarafında da 30 ya da 40'larda yer alıyorduk. Türkiye'de zaten bu yarışmaya şu ana kadar ilk 10'a girebilen hiçbir takım yok. Hatta ilk 20'ye girebilen bir de takım da yok. Ama biz belli bir süre orada o potada seyretmiştik. Ve Türkiye'nin en başarılı takım olarak yürütmüştük. Ekstra olarak başka bir borsada da zamanında, yani 1,5 sene öncesinde dünya 9. olarak bir Türk takımının yaptığı en iyi dereceyi almıştık. Umarım bu yarışmada da aynı şekilde bu başarıyı sağlamış oluruz arkadaşlar. Biraz da market yorumlarından bahsetmek istiyorum şimdi. Bitcoin bakalım. Onun dışında da günü noktalayalım. Arkadaşlar şimdi dün belirttiğim direnç seviyesi vardı. 30.300'lere geldiği zaman bir buradaki konfirmelerden bahsetmiştim ve short alınabileceğinden bahsetmiştim. Daha doğrusu iki noktadan bahsetmiştim. Birinci nokta 30.300'ler. Eğer orası kırılırsa 30.800 ile 31.000 bandı olarak bahsetmiştim sizlere. Bizim normalde 31.700'den shortumuz var. Ama yine de kaçıran arkadaşlar olduysa diye ilk başta şu an maviyle işaretlediğim bölgeden birinci short işlemini almıştık. Ardından fiyat yükseldi, dedik belki kaçıran arkadaşlar yine olmuştur. İkinci short işlemimizi de aynı bölgeden aldık. Ve hedef olarak da kutuyla gösterdiğim, kurdeleyle gösterdiğim alanı beklemiştik. İki alan beklemiştik. Birincisi 28.929 bandı. İkinci alanda 28.200 olduğundan bahsetmiştik. Şimdi birinci kutu geldi. Birinci kutudan sabah ilk longumuzu aldık. Dirence kadar taşıdık. Burada kar aldık. Kar aldıktan sonra ikinci kez tekrar geldi. Tekrar longumuzu aldık. Yani pozisyon devam ediyor ama stop olursa da yapacak bir şey yok. Bakıldığı zaman burada da bir uyumsuzluk da olmuş gibi gözüküyor. Ama bakalım. Pozisyon devam ediyor ama shortlarımız da elimizde devam ediyor. Short pozisyonları ben kapatmıyorum şu an. Çünkü marketin genel trendinin çok yükseliş bazlı olduğunu düşünmüyorum. Sadece Fed öncesi belki likidite toplamak amacıyla belki birazcık yükseliş hareketi yapabilir diye düşünüyorum. Ama o hareketi şu an bulunduğumuz seviyelerden mi yoksa 28.200'lerden mi yapacağımız konusunda tabii söyleyecek çok bir sözüm yok. O tarafta iki tarafı da denemiş olacağız. Şimdi bu bölgeden karımızı ettik. Stop olursa ikinci pozisyon yapacak bir şey yok. Alt bölgeye bekler. O bölgeden gireriz ama elimizde zaten shortlarımız bulunduğu için bu aralıkta da kar yazmaya devam ederiz. Onun dışında Bitcoin tarafında çok fazla söyleyecek bir kelime var mı derseniz bence yok. Bir de Ethereum bakalım. Kısa olsun. Sonrasında da noktalayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ethereum tarafında normalde biz short işlem almıştık. Ardından ben stop oldum. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Şimdi kaldırayım. Hangi harekette stop oldum derseniz şu harekette bu likiditeden girdiğimde burada ufak bir stop olduk. Stop olduktan sonrasında bu range long yönünü birkaç kez değerlendirdik. Ardından dün ben size grafik atmıştım. Hatta işaret hala duruyor. Şu likiditeler temizlenmeden tekrar long almam dediğim bölge şuralardı.
Şu an temizlendi mi diye baktığım zaman tamamı temizlenmedi. O yüzden şu an long yönlü Ethereum tarafında işlem almıyorum. Fırsat kaçabilir. Kaçarsa, yukarı gelirse de short alacağım bölgeyi de işaretledim zaten. Bu kırmızı alanda da short almayı düşünüyorum. Ama şu likiditeler temizlendikten sonra bu bölgeden long işlem alabilirim. Onu da o zaman geldiği zaman konuşuruz. Onun dışında çok söyleyecek bir şeyim yok. Hepinizi WSOT'ta bizim takımımıza bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.